İnsan vücudu açısından önemli, önemli işlevlerden biridir. Yemek yemek, su içmek gibi aslında. Bir insan hayatı boyunca uykuya ayırdığı vakitin 1/4'ünü oluşturur. Bir çocuğun gelişmesi için ise daha fazla uyuması gerekir. Ama 140 gün uyumak mümkün değildir. Tabii bu çocuk ekmek almaya giderken başına isabet eden gaz kapsülü yüzünden uyumak zorunda bırakılmamışsa. Evet, Berkin Elvan tam olarak 140 gündür uyuyor. Ekmek almak için çıktığı sokağa gaz kapsülü başına isabet etti. Biber gazı insan hayatında nelere kadir. Berkin çocuk hala uyuyor. Uyanması gerekirken Berkin'imiz hala uyuyor. Biz aslında söz de vermiştik. Uyandığında ekmekleri biz alacaktık. Ama galiba oyun yapıyor bize. Oyun demişken Berkin de oyunlar oynardı aslında. Kim bilir kaç kere sobeledi arkadaşlarını, belki de hep misketler oyununda yenilendi. Berkin yanı başında bekleyen dostlarını da duyuyor mudur? Bak Berkin, havalar da soğudu. Tabii sen uyuduğun için fark etmiyor olabilirsin. Büyükler hep der ki uyuyan insanın üstüne kar yağarmış. Berkin'imiz, senin de üstüne kar yağıyor mu? Uyanmalısın Berkin. Hem daha önce de söylemiştik. Kış yüzünü göstermeye başladı. O kadar soğudu ki havalar çok keskin. Uyanırsan bu soğukla karşılaşacaksın. Şaşırma. Sonuçta sen uykuya daldığında havalar sıcaktı. Ağaçlar yapraklarını dökmeye başlamamıştı. Şimdi ise ağaçlar isyan edercesine üzerindeki kuru yaprakları savuruyor. Kesin uyuduğun odanın camına da çarpmıştır bir tanesi. Uyansak da yere düşen yaprakları birlikte izlesek. Okullar açıldı mesela. Haberin var mı? Berkin, derslerine geç kalıyorsun. Okullar açılalı çok oldu. Kaç ders bitti, kaç zil çaldı ama Berkin hala uyanmadı. Berkin kesinlikle bize şaka yapıyor. Ya da okula mı gitmek istemiyor? Belki de o da bizim gibi haylaz ama bir o kadar da sevilen öğrencilerden. O da bizim gibi çok kaçmıştır okuldan. Kesin yakalanmıştır da. Kulağı kırmızı olana kadar çekilip kıpkırmızı evin yolunu tutmuştur. Uyurken de özlüyor mudur acaba kulağının yanma hissini? Bizler Berkin'in dostları, yoldaşları, sınıf arkadaşları. Ne de özledik aslında onunla sokakta koşmayı, dolaşmayı. Zil çaldı, ders bitti, uyan Berkin. Bu arada eve giderken ekmek almayı unutma.
Şimdi Berkin için bir dilek feneri göndereceğiz. Berkin'in uyanmasını istiyoruz bizler. Hep beraber gönderelim istiyoruz bu dilek fenerini. Berkin'in uyanması gerekiyor çünkü.
Gel tutalım umuduna elleri.